Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Aynen.
Biz bugün eee, arkadaşlarımla oyun oynayacağız bugün. Evet.
Evet.
Arkadaşlarını tanıtır mısın bize?
Hira ve Yavuz.
Yavuz merhaba.
Merhaba.
Adın ne Yavuz?
Yavuz.
Bugün de saklambaç oynayacağız.
Evet, şimdi saklambaç oynayacağız.
Hadi kim sayacak?
Evet, saklambaç.
Kim sa- sayacak?
Ben de beni olmam.
Ben değilim.
Evet değilim.
Yavuz.
Hayır, değilim.
<laughs> Ya sen ne?
Evet ya.
Dur.
E değilim.
Ben değilim.
Dur, av piti piti yapacağım.
Ben yapacağım.
Hayır hayır, ben ben ben. O piti piti terazi lastik cimlastik.
Kan.
Annemiz çorabı.
Tamam.
Çorabı değil yahu.
Ay, Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ya ne hu?
Önüm arkam sağım solum sağ saklanmayan ebe.
Neredeler sence Yasmin?
Tam masanın altına girdi.